<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu videom Göbekli Tepe'nin sırrı, Göbekli Tepe'deki sembollerin sırrı üç olacak. Diğer ilk iki videoyu iyi kötü çektim. Bu da daha detaylı olacak. Şuradan başlayacağım önce. Bakın bu Tevrat. Tevrat'ın Türkçesi. Tevrat'ta bölüm bölüm anlatır. Birincisi başlangıç, dünyanın yaratıldığını, işte hani diyor ya altı günde yaratıldı, işte şunlar şunlar oldu, yedinci gün dinlendi filan. Dün, yaratılıştan, yaratılıştan başlıyor. Başlangıç diyor, sonra yaratılış, böyle böyle gidiyor. Yaratılış, <clears throat> yaratılış Tevrat'ın has, yani orijinal Tevrat'ta Genesis yazar. Genesis e, yaratılışı. E, Genesis genlerden geliyor arkadaşlar. Gen. E, yani Adem'in genleri. E, hani bu gen, gen bilimi, e, işte gen tıptaki gen şeyi e, buradan gelir. Kaynağı budur. Yaratılış. İnsanın özü, yaratılışı. Ee, hani bu Hazreti Adem'le Havva'nın yasak meyveyi yedikten sonra gen değişimine, D N A değişimine, on iki sarmal D N A'dan iki sarmal D N A'ya düştüklerini anlatmıştım. Ee, bu sembolle Urfa'daki Göbekli Tepe'deki sembolleri bir ve ikisini açıklarken oralarda bir yerde bahsetmiştim. Ee, bu gen değişiminde, bu Tevrat'ta e, işte şeytan diyor ki ona popo deliğinden bir delik aç, yediklerini çıkar, yoksa çıkaramıyorlar. Ee, hani Allah-u Teala o meyveyi niye yasakladı? Çünkü gen değişimine uğrayacak. Yani D N A'sı değişecek. Ee, D N A değişince de arkadaşlar, e, hani bu D N A değişince bunlarda bilinç, e, bilinç değişikliğine gidiyor. Yani bu ön ve arka göründüğü zaman, şehvet duyguları <clears throat> uyandığı zaman, e, çıkarma hissiyatı, tuvalet ihtiyacı, hani bu mutasyona uğradıkları zaman D N A değiştikten sonra bunlarda farklı özellikler. Mesela e, bir enerji boyutu gibi. E, mesela onlar e, yeryüzünün e, hani bu öfke, kızgınlık, acı, ızdırap, hastalık, e, hani bu tarz şeyler yoktu. Cennet boyutunda bu tarz şeyler yoktu. E, ama bu yasak meyveyi yiyip de bu tuvalet ihtiyacını çıkarıp da ön ve arka avret mahalleri oluştuktan sonra bunlarda bazı şeyler oluşuyor. Ve hani o zaman diyoruz ki hani o alemde, o cennet boyutunda madde katı değildi. Hani bu kuantum alem, metafizik alem dediğimiz enerji, hani e, metafizik alemi, kuantum, hani fizikçiler her şey bir enerjidir derler. İnsan bir enerjidir. Aslında e, insanlar, her şey, yaratılan her şey bir enerjidir. E, enerjiler de asla yok olmaz. E, ama bu bilinç düştüğü zaman bu kızgınlık, öfke, nefret duyguları insanı aşağı çeken duygulardır dedik. Hani aslında insan yukarı makamların insanıdır ama e, bu kötü e, işte öfke, kızgınlık, şef, şehvet, e, şu bu, hani bu tarz şeyler insanı aşağı çeken, bilinci aşağı çeken, üç en üst bilinçteyken aslında on iki sarmal D N A bilinç açısından en üst bilinç seviyesindeyken bu bilinç seviyeleri düştüğü zaman da madde katılaşıyor. Mesela toprağın sertliğini, yani bunlar bu taşlık araziye ayağının acıdığını, hatta orada karanlık diye bir şey yok. Ee, ve Hazreti Adem karanlıktan o kadar korkuyor ki hatta böyle göğüslerini vura vura Havva, Havva, yani o kadar bir acı içinde bağırıyor ki Havva da ben buradayım, ben buradayım. Hatta böyle el fehmine hani böyle karanlıkta onu ona gidiyor, yaklaşıyor, onu bulmaya çalışıyor. Hatta sanıyorlar ki sonsuza kadar biz bu karanlıkta yaşayacağız. O da diyor ki bu dünyanın döngüsü, sabret. Güneş doğacak. Hani alışmamışlar, görmemişler, bilmiyorlar. Hani aklını yitiriyor böyle. Hatta yitirip bayılıyor, yere düşüyor. Yani o kadar korkuyor. Bir de diyor ki hani taşlık, kayalık bir zeminde, hani cennet boyutundan düşünce çakıl taşlık, kayalık bir zemine bastılar. Bunlar ayaklarını acıttı. Bunlar hani biz nereye düştük, hatta böyle kahırlarından hani ölüyorlar. Hani biz nereye geldik, biz nereye düştük böyle. E, boyut e, değişikliği. Bakın e, şunu da anlatayım. E, hatta Allah-u Teala bu Tevrat'tan okuyorum. E, Rab Allah, e, Allah yani Allah diyor. Rab Allah yani Allah kadına bunu niçin yaptın dedi. Kadın şöyle cevap verdi. Yılan beni aldattı. Ben de yedim. O zaman Rab Allah yılana şöyle dedi. Bunu yaptığın için tüm çiftlik hayvanları ve tüm vahşi hayvanlar arasında lanetli olacaksın. Karnın üzerinde sürüneceksin ve hayatının tüm günlerinde toprak yiyeceksin. Seninle kadın arasına, seninle senin soyunla onun soyu arasına düşmanlık koyacağım. O senin başını ezecek. Sen onun topuğunu yaralayacaksın. Kadına da şöyle dedi. Yani Havva'ya da şöyle dedi. Gebeliğinin neden olduğu acıları çok artıracağım. Ağrılar içinde dünyaya çocuklar getireceksin. Arzuların seni kocana doğru itecek. Arzuların seni kocana doğru itecek ve o sana hakim olacaktır.
Adem'e de şöyle dedi. Karının sesini karının sesini dinlediğin ve yemeni yasak etmiş olduğum ağaçtan yediğin için toprak senin yüzünden lanetli olacaktır. Hayatının tüm günlerinde yiyeceğini ondan zahmetle çıkaracaksın. O sana dikenli ve çalılar üretecek. O sana dikenler ve çalılar üretecek ve kırların otunu yiyeceksin. Topraktan alınmış olduğun, topraktan alınmış olduğun tekrar ona dönünceye kadar. Yani Adem'le Havva'nın topraktan yaratıldığını, topraktan alınmış olduğun tekrar ona dönünceye kadar, yani tekrar ölünceye kadar, toprağa dönünceye kadar ekmeğini yüzünün teri içinde yiyeceksin. Yani ekmek sana zahmetli olacak. Çünkü topraksın ve toprağa döneceksin. Yani e, bunlar o keyifli şeyli, bir de e, enerji boyutunda hani e, zahmet yok, çaba yok, şey yok, o bilinçteler çünkü o şeydeler. E, on iki sarmal D N A öyle bir şey. Hani metafizik alemde e, zorluk, zahmet yoktur. Hani e, büyük evliyalar e, hani buradan oraya gidiyor. Hatta önüne rızık geliyor. Mesela e, Hazreti Meryem e, diyor ki önüme şeyler koydular. İşte bir geliyor ki önünde e, cennet taamları var. Üzümler, şunlar, bunlar. Diyor ki bunlar nereden geldi? Bunlar oradan geldi. Hani insan o teslimiyette, o korku, evham, endişe, yokluk, kıtlık endişesi, şu bu olmadığı zaman tam teslimiyette, tam böyle hani relax, sıfırlanmış, kendini Allah'a emanet etmiş. Hani nötr, sıfır, aa, hiç yani e, alemle e, birleştiği zaman, e, bu aleme teslim olduğu zaman zaten rızık kendiliğinden gelir. E, bir şekilde bir de zaten e, melekler ordusu var. İnsana hizmet etmek için e, şeyler var yani. Görevliler var. E, hani böyle anlatırlar ya, adam böyle kendini Allah'a emanet etmiş de e, şeyinden, bacasından aşağı böyle bir altın dolusu şey yığılmış. Bir altın dolusu, yani bir çuval dolusu altın bacasından aşağı boca edilmiş. Yani insan kendini nötrlediği zaman, evrene uyumladığı zaman, hani buna kozmik bilinç mi diyorlar artık, yeni şeyler ne diyorlar? Hani böyle şey ettiği zaman zaten evren ona hizmet eder. Ama insan bilinç düştüğü zaman arkadaşlar, bilinç, korku, evham, endişe, bu simülasyonun içine düşersin. Ee, hani aslında dışarıda başka bir alem var. Ee, dışarıda başka bir alem var ama sen e, bu zihnindeki bu korku, evham, şu, bu, şunun simülasyonun içinde sıkışıp kalırsın. Sıkışıp tıkanıp kalırsın. Ee, bunu ne atlatır? Büyük şoklar. Mesela büyük şok, büyük üzüntü, büyük kayıplar, büyük iflaslar, büyük yok oluşlar, büyük e, afetler, büyük e, felaketler, sıfırlar. Böyle insanın bilincini durdurur. O zaman insanın gözü böyle hani fal taşı gibi açıldı derler ya. O zaman bazen e, evet şey olur. Hani şimdi e, bu Göbeklitepe'deki sembolleri izah ediyordum. E, hani bu genetik, Genesis'ten hani yaratılış Genesis'ten başladık. Onu anlatayım dedim. Bir de e, bir tane İbrahim Şener diye bir YouTube izleyicim, e, hayır bu dünyada hiç kimse yoktu. E, on, e, burada cinler vardı. Cinler hala dünyada, yani cinler kaybolmuş gitmiş değil. Hani cinler e, terk etti de şu an e, cinler e, var da e, deniz derinliklerinde e, şey yapıyorlar ama e, şu an cinlerle insanlar aynı. E, insanlar farklı boyuttaydı, farklı bilinçteydi. E, cinler hala var. Yani şu an biz yaşıyoruz. Cinler de hiçbir yere gitmiş değil. Cinler alemi var. Farklı boyut. Ama insan e, Adem'in hani burada diyor ya topraktan geldin toprağa, bilinç hani e, bilinç düşmesi. E, hani bu şeyler hani bu e, insanlığın on iki sarmal D N A'dan yedikleri ge- genle e, ve bilinçle. Çünkü yediklerinde mesela bir ilaç içiyorsun böyle e, şehvet var böyle mesela, e, hani öyle ilaçlar var. Hani bir Viagra içiyorsun böyle gözü dönüyormuş. Mesela e, bir ilaç hani insanın yediği içtiğinin insanın şeyiyle alakası var. E, hani Allah-u Teala da durduk yere onu yeme dememiş. Yani o insana zararlı, insanın D N A'sına, insanın bilinç düşürüyor. Ee, o yüzden hani o yasak meyve de öyle bir şey. Yani Tevrat, bunun kaynağı da zaten Tevrat. Tevrat'ta hani muharrif Tevrat e, var. Bazı şeyler değiştirilse de bu yaratılış e, şeyi değişmemiş. E, kaç dakika oldu arkadaşlar? Şimdi şeye gelelim. <clears throat> Ne e, anlatacaktım? Genesis'i anlattık. Hani bir de hani e, bu dünya hani bu dünya bir cennet bahçesinden bahçeydi. Dünyanın da değişik yerleri var. Mesela bir e, tropikal iklim var. Hiç yaz kış yok. Hani e, yaz kış yok. Hani şey hep aynı mevsim. Mesela Kuzey Kutbu hep soğuk. Hani dünyanın değişik değişik şeyleri var. Belki o mu kutusu bilmem bir yerden e, oradan olabilir. Ya da ne bileyim hani bu e, boyut atlamakla ilgili. Hani sonuçta bu Tevrat'ta da hani ki biz de hep deriz topraktan geldik toprağa döneceğiz. Hani insana bakıyorsun e, yaratılışında ne var? Demir var, işte fosfor var, çinko var, magnezyum var, selenyum var. E, hani e, toprakta ne varsa insanda da o var. Zaten hani ona bakarak da e, insanın yaratılışının bu dünyanın hani bu dünyanın çamurundan geldiği anlaşılıyor. Yani bu dünyanın toprağından geldiği anlaşılıyor. İşte bu bilim adamlarının E, şey dedikleri de hani bu e, neydi, evrim teorilerinin şeyi buradan gelmedir. Hani aa, işte Adem çamurdan yaratıldı. O zaman çamurdan bir böcekti, sonra bir şey oldu, biraz daha büyüdü, sonra böyle oldu, sonra şöyle oldu, maymun oldu, öyle oldu, insan oldu. Yani e, bu mutasyonu ama öyle değil. Allah e, prototip, yani insanı tek yarattı. Yani öyle çamurdandı, şöyleydi, sonra işte onlar evrimi, hani insanoğlu orada şey yedi, evrimi değişti. Hani insanoğlu demek ki hep evrim ediyor. Tekamül süresi var. Böyle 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 böyle. E, o zaman e, bundan bin sene önceki insanla şu anki insan arasında bir farklılık olurdu ama aynı insan. İnsan aynı. Adem'le Ay, Havva tek bir prototip üzere yaratıldı. Yani öyle şey yaratılmadı. Neyse, yani özel tasarım, Allahu Teala'nın özel tasarım yani e, dönüşe dönüşe olmadı yani. E, öyle olsa yani bütün dini kaynaklarda da onu yazardı, çekinmezdi yani. E, şimdi şey e, onu anlatacaktım. Sonra bu semboller, e, işte bu insanlık hani işte hani bu şeyden Adem'le Havva cennet boyutundan bilincinden kovulup da yeryüzünde o taşlık, o ayaklarına taş batarak gece ve gündüzü karanlığı görüyorlar. Şunu bunu görüyorlar. Ee, hani sonra buna alışıyorlar. Sonra da ne çocukları, çocuk yani insan e, bu canlı etten bedenden insan ve bilinç seviyesi düşmüş. on iki sarmal D N A'dan iki sarmal D N A'ya düşmüş insan yaratıldığı zaman bilinçler de ortaya çıkıyor. Bilinçleri şöyle anlatmıştık. Bir e, mit vardır hani böyle e, mitlerden bahseden Pandora'nın kutusu. İşte e, böyle sırtında o sandığı taşıyor ama sandık gizli kapaklı. E, işte Adem'le Havva bu yasak meyveyi yiyince sandığı açıyorlar. Sandığın içinde de hepsi havaya uçuşuyor. O içinde sakladıkları hepsi, ama bunun içinde, o sandığın içinde kızgınlık, öfke, nefret, e, kıtlık bilinci, yokluk, e, ondan sonra öfke ama içinde sevinç var, mutluluk da var. Karışık bilinçler bunlar. E, bir tek e, içinde, bu sandığın içinde umut kalmış. Sandığın içinde umut kalmış. E, umut da en dipteymiş, sıkışıp kalmış. En dipte sıkışıp kalmış. Hepsi kaçmış, umut kaçamamış. Derler ki e, insan insanı yaşatan umuttur. E, mesela hep yarının daha güzel şey olacağı için hep umut ederek yaşarız. Hatta bir söz vardır. E, insan e, malını mülkünü kaybederse hiçbir şeyini kaybetmiş sayılmaz. Çünkü yenisini elde edebilir. İnsan sağlığını kaybederse e, sadece sahip olduğunun yarısını kaybeder. E, ama insan umudunu kaybettiği zaman her şeyini kaybetmiş sayılır. Çünkü insanı yaşatan umuttur. Hani insanın içinden o bilinçler açığa çıktı. O kızgınlık, öfke, şu bu, e, bunlar yoktu aslında. Kapalı, gizli. İnsanlar bu bilinci bilmiyordu. Böyle şeyleri bilmiyordu. Adem'le Havva bu şeyleri bilmiyordu.
Umudumuz kaldı içimizde. Sadece umudumuz. İşte inşallah cennete gideriz. İnşallah Allah'ın sevdiği kul oluruz. İnşallah bağışlanırız. İnşallah yarınımız daha güzel olur. İnşallah şöyle olur. İnşallah böyle olur. Hep umutla yaşıyoruz. Bizi tutan umut. İşte bu bilinçler açığa çıkınca ve insanlar doğdukça her biri bir bilincin etkisinde. Yani birisine, bir insana bakıyorsun çok mutlu, bir insana bakıyorsun öfke, hayatı öfke, bir insana bakıyorsun hastalık. Mesela bu hastalık da öyle. Cennet boyutunda hastalık, ağrı, sızı, şu bu. Yani bunlar aslında birer bilinç. Bakın o Urfa Göbekli Tepe'de insanlığın e, hani insanlığın ilk e, medeniyet olduğu için ve o Pandora'nın kutusunun e, açıldığı için, o bilinçler açığa çıktığı için orası sembolik olarak, sembolik olarak bilinçlerin meydana çıktığı yer olarak yapılmış. E, kim yapmış, kim etmiş e, bilmiyoruz. Ama yani oranın e, Göbekli Tepe ve oradaki hani orası çok büyük bir yermiş. Kaç stadyum büyüklüğünde diyorlar. Karahan Tepe varmış. Daha da daha hatta on iki on iki tepe diyeceğiz diyorlarmış oraya. on iki tepede de öyle şeyler varmış. Onlar bilinçleri, hatta bakın orada bir adam var, taş, kafasında bir yılan var şu ense kökünde. İşte bilinç buradadır arkadaşlar. Bilinç oradadır. Yılan bilinci. Yılan bilinci kötü bir bilinçtir. Ee, şeytanın şeyidir aslında. Hatta e, yılan şeyinde gelmiş ya, şeytani şeyin e, mesela keçi vardır. Mesela keçi de şeytanı sembolize eder. Yılan da sembolize eder. Bakın o coğrafyada Şahmeran mesela o Urfa Göbekli ya da o işte Güneydoğu Anadolu'da o şey de vardır. Yani orası dualitenin, yani ikiliğin, iyilik ve kötülük. İşte e, hani hep ikilik, çiftlik, e, güzel, çirkin, e, sıcak, soğuk. Hani hep böyle dünya zıtlıklarla, dualitenin merkezi o Mezopotamya bölgesidir. Urfa'da ilk insanlığın ve insanlar oluştukça, çocuklar doğdukça bilinçlerin de açığa çıktığı bir merkezdir. Ve o şeyler de, semboller de dedik, bilinçlerdir, bilinçler. Peki bilinçler kapatılmış. Şimdi bilinçler açıldı. Ee, şu an YouTube, bakın bu YouTube kanalı şu iki bin on senesinden sonra YouTube kanalı çıktı. İnsanlar bakın yirmi senede bir, yirmi senede bir şey oluyor. yirmi sene bu görüntülü, hani bu akıllı telefonlar çıktı, YouTube kanalları çıktı. İnsanlar bütün gün ellerinde bunları seyrediyorlar. Çünkü niye? Bilinçleri de açıldı. Bilinçler, mesela bilinçlerin tekamülü de vardır. Mesela e, bilinçler tekamül eder mi? Eder. Bir üst bilince, bir üst bilince, bir üst bilince çıkabilirsin. E, şu an aslında e, e, şu anki sistem, yani Allah-u Teala Rahmani sistem insanlığı iki sarmal D N A'dan on iki sarmal D N A'ya çıkarma şeyinde. Ve